İki üç tane duydum.
Seni en şaşırtan aşk desek mesela?
Yani en çok beğendiğim diyeyim daha doğrusu.
Söyle.
Evet, yakıştırdım.
Yakıştırdığın mı?
Hatta e, biraz önce şeyde de gördüm.
Evet.
Aslı Enver ve Murat Boz.
Ne güzel pas atıyor bak.
Çok <laughs> çok güzel yakışmışlar.
Yakışmışlar diyorsun.
Hayatım sen güzelsin, pasın da çok güzel. <laughs> Geriye de bana topa vurmak kalıyor sevgili izleyiciler.
At.
Aslı Enver'le Murat Boz'un aşkı nedense sanki hepimiz işimizi gücümüzü bıraktık. Ay ne kadar yakışıyorsunuz. Hadi evlenin güzel de çocuklarınız olsun kıvamına geldik. Ee, ama onlar dün farklı bir yol denediler. Daha önce e, fotoğraflarını Instagram'da mutlulukla paylaşan çift e, dün akşam e, bir tiyatro oyunundan çıktıktan sonra nedense bir kaçış, anlayamadık yani.
Evet. Ben de anlamadım.
Bir izleyelim de sonra burada tabii ki analiz edeceğiz.
Murat Boz ve Aslı Enver'in kaçış gecesi.
Daha önce çok çekildi.
Evet.
Keşke kaçmasaydınız diyorum.
Yılın aşkına imza atan ikili neden kaçtı?
Baksana nasıl, nasıl indir bak. Ne olacak? Ne olacak? Ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın?
Bu kovalamaca nasıl sonuçlandı?
Murat Bey beraber görüntü alacaktık keşke.
Murat Boz, büyük aşkı Aslı Enver'i sette dört saat beklediği iddialarına öyle bir cevap verdi ki, hepsi renkli sayfaların özel haberinde.
Elimi tutar çıkarım demiştiniz. Şimdi kaçıyorsunuz.
Murat Boz ve Aslı Enver ikilisinin aşkı magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Sosyal medyada paylaştıkları fotoğrafla aşklarını ilan eden ikili basından köşe bucak kaçıyordu. Ta ki önceki geceye kadar.
Murat Bey kaçıyor da onun için.
Ha yani istemiyor demek ki görüntülenmek.
Aslı Enver önceki akşam tiyatro oyununu sahneledi. Yılın aşkının kahramanlarını görüntülemek isteyen ekibimiz de oradaydı. Sevgilisi Aslı Enver'i almaya gelen Murat Boz, ekibimizi fark edince hızla uzaklaştı. Pes etmeyen Renkli Sayfalar ekibi bu kez Aslı Enver'i tiyatro çıkışında yakalıyor. Hayranlarıyla fotoğraf çektiren Aslı Enver aynı zamanda telefonla görüşüyor. Konuşmasından anladığımız kadarıyla telefonun ucundaki kişi sevgilisi Murat Boz.
Tamam, alo. Ha ya. Teşekkürler, sağ olun. Dur canım, ben bir çıkışı bulayım.
Hasan.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şurada mısın?
Orada, orada.
Orayı açabilir misiniz? Nereden çıkmam gerekiyor?
Buradan çıkması gerekiyor.
Tamam kuzu buldum ben. Hadi bay bay abicim.
Bir tarafta çıkışta bekleyen sevgilisi, diğer tarafta ekibimize yakalanmanın verdiği panik güzel oyuncunun her halinden belli oluyor. Muhabirimiz ikilinin ilişkisinin nasıl gittiğini soruyor.
Gerçekten konuşmak istemiyorum. Bu konuyu çok biliyorsunuz. Ben böyle çok konuşmam. Çok özür dileyerek.
Fotoğrafı attığınızda herkes şok oldu. Aynı anda fotoğraf paylaşınca.
Evet öyle oldu. Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aileler tanıştı mı? Evin Murat Bey'in evine taşındığınız fikri.
Kusura bakmayın, gerçekten acelem var.
Ekibimizden kaçmak için akla karayı seçen Aslı Enver güvenlikten yardım istiyor ve asansörle otoparka iniyor. Ama ekibimizin pes etmeye niyeti yok. Nefes kesen bir kovalamaca yaşanıyor. Murat Boz yakalandığını anlayınca şaşkınlıktan ne yapacağını bilemiyor. Arka koltukta durmadan yer değiştiriyor.
Murat Bey.
Murat Bey beraber görüntü alacaktık keşke. Bu taraf. Murat Bey. İyi akşamlar.
İyi akşamlar çocuklar.
Daha önce konuşmuştuk. Bir ilişkim olursa elimi tutar çıkarım demiştiniz. Şimdi kaçıyorsunuz.
İyi akşamlar. Ha, niye gözünüzün önünde niye kaçıyoruz yani sen?
Kapıdan alacaktınız Murat Bey onun için.
İyi akşamlar.
İkili birlikte Aslı Enver'in yeni başlayan dizisini ekiple birlikte izlemeye gidiyor. Ama ekibimizden kurtuluş yok. Renkli Sayfalar ekibi ikiliyi yeniden görüntülüyor. Bütün gece süren kovalamaca son buluyor. Ama Murat Boz kaçmadıklarında ısrarlı. Bakın ekibimizi nasıl ikna etmeye çalışıyor.
Ne oldu? Kaçıyor muymuşuz? Kaçmıyoruz.
Abi orada kaçıyordun ama bizi
Abi Kaçmıyoruz.
Ama yetişmemiz
Bizi
Ne haber?
gerekiyordu.
gördüğünde kaçtın ama abi.
Acelemiz vardı.
Ben hatta senin yanına gelip konuşacak.
Acelemiz vardı. Burada arkadaşlarımız Kış Güneşi biliyorsunuz bugün yayına girdi.
Evet.
Yetişmeye çalışıyorduk.
Senin haberle
Kapıdan giremedim ben. Kapıdan giremediğim için Aslı yürüme içeriden çıktım.
Sen içerideydin abi, biz geldik. İçeride. Biz seninle konuşmaya geldik yanına.
Çünkü erken geldim. Erken geldim.
Biz tam sohbet etmeye yanına geldik abi, sen kaçtın.
Erken geldim. Erdal sonradan söyledi basın geldi diye.
Muhabirimizin Aslı Enver'i sette dört saat beklediği sorusuna manşetlik bir cevap veriyor Murat Boz.
Haberleri soralım. Sete ziyarete gidip üç saat beklediğiniz yazıldı. Doğru mu?
Ya on saat de beklerim ne var yani. Bunda bir şey yok.
Oo. İyi akşamlar abi.
Arkadaşlar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.